BlackSheep MotoGarage'dan herkese merhaba. Ben Berkay.
Ben Yiğit.
İnceleme serimizde bugün yeni kaskım Airoh Commander ikiyi inceleyeceğiz. Tam modeli renginden dolayı Commander iki Doom Gold Matte diye geçiyor. Kısaca özelliklerinden bahsedelim. Kutudan okuyalım. Kompozit karbon bin beş yüz on gram artı eksi elli gramı var. E C E yirmi iki sıfır altı güvenlik sertifikası var. A S N sistem diyor, ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> A E F R Emergency Only diyor. Bu alttaki kırmızı kayışlar acil durumda hızlıca çıkarmak için. Communication System Ready diyor. Bunu birazdan detaylı bahsedeceğiz. Pinlock Max Vision Included diyor. Çok güzel bir şey. Pinlock'u içinde geliyor.
Ekstra para harcayıp bir pinlock almıyorsunuz.
Böyle şeyleri severiz.
Çünkü ucuz bir kask değil. O yüzden pinlock içinde gelmesi mutluluk verici. Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Bu da kask.
Tamam. Bu da kask.
O da kask. Bu da kask.
<laughs>
Bu kaskla bu kaskın arasındaki fark ne? Ya bu kask niye böyle daha traksiyonlu duruyor?
Şöyle aslında bende de full face vardı hatırlarsın. Bu kask Adventure kask diye geçiyor. Birkaç özelliği var. Benim en sevdiğim özelliği tereğinin olması. Çünkü Enduro'da terek olmasına o kadar çok alıştım ki güneşi engelliyorum ben. Özellikle çok rahatsız ediyor güneş beni. Ben eski kasklarımda hatta buraya siyah bant çekmiştim cama ki film değil, sadece üste çektim.
Film gibi. Dolmuşların <laughs> yaptığı gibi.
Şöyle mesela güneş gelirken kafamı hafif indiriyordum, güneş oradan kısıyordum. Çok rahatsız ediyor güneş beni. Hele gözüme gelirse göremeyecek kadar odaklanamıyorum güneş olunca. O yüzden terek benim için artı birdi. Dağ tepe gitmeye alıştım. Biraz da sevdim tabii. Sevince de bir sevdim.
Bir hoşuna gitti senin.
Dağ tepede çok hızlı nefes alıp verdiğin için bir yerden sonra full face kask ağzına dayalı olduğu için nefes alamıyordum. Denedim, evet, olmadı. Çenesi uzun bir kask tercih etmem lazımdı. Bir diğer özelliği de vizörünü çıkarıp Google dediğimiz bu enduro gözlüklerini direkt takabiliyoruz. Bu da ekstra bir özellik.
Çok amaçlı bir kask diyebiliriz yani.
Evet.
Adventure bir kask hem arazide enduro kullanımında hem de normal motor kullanımında rahatlıkla çok fonksiyon olarak kullanabileceğimiz bir kask. Ama ben bir tane eksisini söylüyorum çünkü ben eksi söylemeyi seviyorum. Çene kısmı çok açık dedin.
Evet.
Kışın yüzünüz gözünüz donar arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bunu ihmal etmeyin.
O yüzden kutusundan şöyle mükemmel bir şey çıkıyor. Ben içeriğini bilmiyordum. Açtıktan sonra öğrendim. İçeriğinde çene pedi var. Henüz denemedim çene pedini ama evet şu an İzmir soğuk. Yolda gelirken üşüyorsunuz. Direkt çeneden giriyor bütün rüzgar. Diğer hiçbir taraftan girmiyor. Çeneye elimi koyuyordum, rüzgarı kesiyordum. Muhtemelen içindeki çene pedi de kesecekti. Ama ben nefes almayı <laughs> seviyorum kask içinde. Bu yüzden evet, artı eksi. Eksi çok rahatlıkla sayabiliriz onu. Kutunun içeriğinden bir bahsedelim. Ondan sonra kaskın özelliklerinden bahsedelim. Bu içeriğinde çok güzel şeyler var. Ben bayıldım. Kullanacağımdan değil. Sadece olması hoşuma gitti. <laughs> Ya kullanacak kişiler için çok avantajlı yok.
Kullanmayacaksan niye varlar ya? Bir sürü zıbıdığı var, oyuncağı var.
Bir tane paketi açalım.
Çene pedi dediğim epey büyükçe bir çene pedi. Sadece fileli bir yapı değil, aynı zamanda rüzgarı iyice kessin diye kalın bir kumaş da koymuşlar. Denemedim henüz. Bunların ne olduğuna birazdan geleceğiz. Şöyle bunların hepsini güzelce koyalım. Vizörü çıkardığımdan bahsetmiştim. Vizörü çıkardığınızda burası açık kalmasın diye adamlar bunların kapaklarını vermişler. Kapakları böyle kapatıp Google'ın kayışları rahat rahat buradan girsin, kesmesin herhangi bir açıkta kalan plastik diye de böyle bir aparatlar yapmışlar. Bunlar da aynı zamanda geri kalan delikleri kapatmak için. Diğerini açalım.
Bu diğer aparatları ben daha çok beğendim. Çünkü daha fonksiyonel ve daha efektif olarak işe yarıyorlar bence.
Şöyle GoPro mountları çıkıyor. Kaskı terekli kullandığınızda tepeye GoPro mount'u yapmış adamlar. Şunu çıkardığınızda bu kıskaçlı, bunu buraya takıyorsunuz. Taktıktan sonra GoPro takmak için stickerlı hazır bir halde getirmişler. Bunun altı düz, kavisli değil. Direkt bunu üstüne takıyorsunuz ve tepeden GoPro ile çekim yapabiliyorsunuz. Diğer aparat da tereyi söktüğünüzde tereksiz kullanacağınız zaman vida delikleri açıkta kalmasın diye şunlarla kapatıyorsunuz. Bunu artık kullanamayacağınız için de böyle bir aparat yapmışlar. Tereksiz kullanımda da bunu takıp düz bir ortam oluşturuyor ve GoPro mount'unu yapıştırıp kullanabiliyorsunuz. Ben bu kaskı hem terekli kullanacağım hem de tepeye GoPro'yu takmayacağım. Çünkü daha önce tepeye GoPro taktığımda rüzgar direncinden dolayı kask böyle oluyordu ister istemez. O yüzden takmayacağım ama düşünmeleri çok güzel. Belki düşük hızlarda o kadar etkilemez ama yüksek hızlarda mutlaka etkileyecektir. Ben çeneye takacağım. Çene için bir aparat yapmamışlar. Onu sonra biz çözeceğiz.
Çeneye bir entas yapıp güzel bir aparatla Efecan bize belki üç boyutlu yazıcıyla bir şeyler basar orayı.
Kaskımız large, large ve medium aynı kabuğu kullanıyor. Daha geniş bir X large gibi beden kullanmak isterseniz kaskın kabuğu büyüyor. Large bana tam oldu. Alnımdan beni ezmedi. Yanaklarımdan sıkıştırdı böyle. Çok sıkıştırıyor yanağımı. Ama benim alnımdaydı sorun. Diğer kaskım çok baskı yapıyordu. Başım ağrıyordu artık. O sayede çok rahat ettim.
Diğer kaskım neydi?
Scorpion. Ama o da yedi sene olmuştu artık.
Onun da incelemesi kanalında var. Şuralara bir yerlere bırakırız. Onu da mutlaka bir göz atınız.
Emektarım benim. Kask içeri rüzgarı sadece çeneden alıyor. Başka hiçbir yerden aldıramadım. Hatta vizörün çok sevdiğim bir özelliği, vizör birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviye. Üçüncü seviyede asla tereye değmiyor. Çok baktım. Çok değiyormuş gibi ama değmiyor. Neden bunu sevdin derseniz eskisi tık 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 bir sürü kademeliydi. Bunda tek kademede yarım açılabiliyor ve tam kapattığınızda hava almıyor. Kask vizörünü kilitlemek isterseniz de bir tık daha aşağı doğru eğdiğinizde vizörü kilitliyor. Bunun kilidini açmak için de şurada bir parlak bir düğme var. Düğmeye bastığınızda tık diye atıyor yukarı.
Eldivenle o düğmeyi bulabilir misin sence?
Bulabiliyor.
Denendi, onaylandı.
Denendi. Öğrendikten sonra bulunuyor. Bunun haricinde üstte iki tane hava kanalı, çenede de bir tane büyük hava kanalı var. Üsttekileri ne kadar kullanırım bilemem.
Ama çenedeki çok işlevsel. Kocaman bir hava kanalı var. Zaten alttan üstten her yerden hava alıyor. Bunlar üst hava kanalları.
Bak iddia ediyorum o hava kanallarını eldivende bulamazsın.
Açılıp kapanıyor. Bunları mı?
Evet, hissetmezsin.
Bunlar şey o denk geliyor.
Hissetmezsin ama onu ya.
Ya kış, kışlık eldivende hissedilmeyebilir.
Çok minnacık yapmışlar. Ben, ben yazlık eldivenimde de hissetmem mesela bunu.
O senin sorunun kardeşim. Kaskı ilk defa kutusundan çıkarmıyoruz. Çıkardım, kullandım. Ona uygun yorumlarımı belirtiyorum. Vizörü indirdiğimde bir süre sonra vizörü indirdim mi indirmedim mi soru işareti oluştu. Çünkü o kadar net bir görüşü var ki ve kaskın yapısından kaynaklı geniş bir görüş açınız var. Yani çok kafanızı böyle çevirmeden arkayı görebilme şansım vardı ve vizörü çok hoşuma gitti. Eskisinde de çizik yoktu aslında ama artık zamanın getirdiği tozun, partiküllerin çarpışması sonucunda Big Bang derken bu başka konu.
Bir yıpranmışlık vardı özetle.
<laughs> Bir, bir yaşanmışlık vardı. Bunu indirince evet gerçekten dedim ki vizör buymuş. Buna ek olarak bir güneş vizörümüz var. Güneş vizörünün düğmesi yanda böyle iniyor ve tık diye kapanıyor. Şimdi bununla ilgili e, güneş vizörü tam bir güneş gözlüğü değil. Bunun sebebi de aslında muhtemelen araştırmadım ama güneşi çok engellememesinin sebebi muhtemelen güvenlik detaylarından dolayıdır. Çünkü çok karanlık olursa güvenlik testlerinden geçmeyeceğini düşünüyorum. Bence geçmemeli de. Güneşten hafif korunayım vizörü. Ben yine gözlük takarım muhtemelen altına.
Senin eski kaskında zaten güneş vizörü yoktu. Sen gözlükle kullanıyordun onu.
Hem iridium vizörü vardı hem içine güneş gözlüğü takıyordum. Anca beni kesiyordu. Şimdi muhtemelen ben yine gözlük takacağım. Çok güneşli havalarda yine güneş vizörünü indireceğim. Bunu yazın deneyebiliriz. Kışın rahatsız etmedi çünkü kış güneşi o kadar batmadı.
Arkadaşlar güneş vizörü ile ilgili bilgisi olan varsa neden gerçekten güneşi tam kırmıyor? Yorumlarda belirtirseniz biz de öğrenmiş oluruz.
Mesela polarize de yapmıyorlar. Çok büyük ihtimal güvenlikten dolayıdır. Bir tek olumsuz söylüyorum.
Aa,
Şunu öğrenemedim. Bunun hangisi kapatıyordu, hangisi şey. Yolda giderken solda elimi atıyorum ona, bu hangisiydi diye diye biraz zor oluyor bulması. Ama bulduktan sonra kullanması rahat. Yani şeyi güzel işliyor düğmenin.
bir alışma süreci var yani.
Evet, düğmenin işlevi güzel, bulması zor. Bir güzel özellik daha bundan bahsedeyim. Şurada böyle bir zıbıdık var. Bunun sebebi de interkom buraya taktığında kabloyu direkt buradan veriyorsun içeri. Hiç buradan alttan vesaire dolandırmana gerek kalmadan burada kask içine gidecek açıklık bırakmışlar. Kabloyu yanıt olmadan göndermeni sağlıyor.
İnce düşünülmüş bir hareket.
Evet.
Çünkü zaten sizin interkomun kablosunu geçeceğiniz yerde güneş vizörünün düğmesi var.
Ben terekten şüpheleniyordum. Rüzgardan dolayı alacak mı götürecek mi diye. Çünkü enduro kaskında belli bir hızdan sonra artık kafanı böyle Götürmeyi istiyor ama güzel bir aerodinami yapmışlar. Zaten enduro kaskıyla da yan yana koyduğumuzda biraz daha kavisli, böyle uçak kanadımsı kavisli bir dizayn yapmışlar. Bu yüzden yüksek hızda bile benim kafamı götürmedi, bayıldım bu özelliğine. Tereyi ayarlanmıyor, sabit.
Enduro kaskında da bu kadar çok hava kanalı var mıydı?
Var.
Ama bunun aerodinamiği daha başarılı.
Evet, enduro kaskında biraz daha şöyle duruyor terek, çok abartılı. Bu daha şöyle duruyor ki rüzgardan alıp seni götürmesin diye. Bazı kasklarda bilerek kavisi ayarlıyorlarmış. Yüksek hızda kask hani biraz kalksın, kafan hafiflesin diye. Öyle teknolojiler de varmış. Bize daha gelmedi onlar.
Ben bir şey sorayım hemen. Güneş vizörü ve kendi vizörü H C C'de olduğu gibi çizmelere karşı yalandan ekstra dayanıklı mı?
Yalandandır kesin. Yani kesin çiziliyordur.
Böyle bir özellik var mı? Okudun mu?
Yok, okumadım ama çizileceğinden o kadar eminim ki bakmadım bile. <laughs> Çünkü kesin çizilecek. Öyle ya da böyle çizilecek. Düşürmeden uslu uslu kullanmak lazım. Bir önceki kaskıma çok dikkat ederek kullanmıştım. Düşürmemiştim. Gerçekten yedi sene boyunca kaskı elimden düşürmedim. Bir önceki kaskımı Scorpion'dan öncekini düşürmüştüm. Aynaya koyuyordum. Ben gidiyorum diyordu, gidiyordu. Bir şey oluyordu. Bu sefer Scorpion'u gerçekten özellikle iridium vizörü olduğu için o çizilince çünkü leş gibi oluyor. Yapmadım. Bunu da umarım düşürmem. Düşürdü.
Ben kendi iridium vizörümü çizdim ve çok tatsız oluyor. Gözünüze batıyor. Sürerken özellikle dikkatinizi de çok dağıtıyor.
Şeffaf vizörlü aldım ama farklı renk seçenekli vizörleri de mevcut. Böyle bir seçeneğimiz de var. İleride muhtemelen yaza doğru eğer çok rahatsız olursam renkli vizöre geçerim. Çünkü içeride gözlük takmayı da istemiyorum. Bir önceki kaskımda gözlük taka taka uygun gözlük de bulamadım. Yani uygun gözlük derken bisikletçi gözlüğü taktım. Normal güneş gözlüğü taktım. Her türlü gözlüğü denedim. Bir şekilde şakaklarımdan baskı uyguladı, ezildi. Gözlük kırdım kaç kere. Yapıştırdım, gene kırdım. Güvenlik gözlüğü aldım, onu da kırdım. Her türlü denedim ve acıttı. Eğer hem güneş vizörü hem de kendi vizörünü renkli bir vizörle değiştirirsem bu dertten kurtulacağım umarım inşallah.
Mesut konfeksiyona gelmesin, ondan kırmış.
Yok, geldim onlara. Üçemin bir tane var çok güzel. Ondan alamadım bir. Onu denemedim. Gözün şeyleri, tutamaçları, yanları böyle bayağı esnek. Yani böyle de esnetebiliyorum.
Hmm.
Şey, kağıt gibi inceliği. O olur.
Gel bizim gözlükleri.
Tamam, ayarlama. Gözü de çözdük.
Bu arada benim kişisel yorumum, motor kullanırken kaskın içinde güneş gözlüğü takmayın arkadaşlar. Çünkü güneş gözlüğü kırılırsa gideceği yer belli ne yazık ki. Mümkün mertebe kendi vizörüyle kullanmak bence daha mantıklı.
Bunu öğrendikten sonra balistik gözlük takmaya başladım. üç M'in gerçekten Z yetmiş bir Plus özellikle balistik gözlük takıyordum. Bu da detay. Çünkü cam gözlüklerde herhangi bir taş bile gelse, taş cama geldi, camın arkasından ufak taneler fırlıyor. Mermi gibi. O da gözüne gelince hani illa kaza yapıp kaya gelmesine gerek yok. Küçücük taş bile gözlüğe çarpıp arkasından camı fırlatabiliyor. Bu yüzden ben balistiğe geçtim.
Kaskın boyasıyla ilgili de bir yorumda bulunayım ben. Muhtemelen renk seçiminden dolayı olsa gerek senin kask çizilse dahi bunu en az belli edebilecek renk desenine sahip. Ya o açıdan da ben beğendim. Hissiyatı, dokusu da güzel bu arada. Bilmiyorum başka renkleri nasıl ama bu kaskın boya kalitesi ve işçiliği bence okey.
Bir rengi daha vardı hoşuma giden, daha sarıydı ama isminden de kaynaklı Doom olduğu için isminde bir cezbetti. Çocukluğumuzun Ve hala oynarım yani. Yenisi de çıkacak bu arada. Mayıs'ta geliyor. Özellikle bir marka takıntım yok zaten. Kullandığım ekipmanlardan vesaire de siz de görmüş olacağınız gibi. İlk kaskım benim Airoh'tu. Ondan bir Airoh bir, bir ufak bir sempatim vardı. Çünkü çok sevdiğim, onun da dizaynı falan çok hoştu. Fotoğrafını.
Şuralara bir yere koyarız.
O da çok emektardı. Onda hatta siyah bant hala var. Çok memnundum o kasktan da. Yarış kaskı da üretiyor. Bu sebepten dolayı marka bence güvenilir bir marka. Zaten Avrupa'da satış için güvenlik sertifikalarını da almış. Rahatlıkla kullanılabilecek bir kask. Ben gerçekten rahat ettim kullanırken. Oh be dedim sonunda. Başımı ağrıtmadan yarım saat üzeri kullanabileceğim bir kask. Umarım bu şekilde çiziksiz, kaza görmeden kullanmaya devam ederiz.
Güzel günlerde kazasız kullanmanı diliyoruz.
Kask bin beş yüz gram ama hem vizörlü hem terekli bir kaska göre bence gayet normal. Zaten bunun full karbon versiyonu da var. O da bir elli gram fark ediyor. Hani nasıl full karbon yapıp elli gram hafifletmişler anlamadım. Full karbon enduro kaskları var bin iki yüz gram, bin yüz gram falan. Yapamamışlar mı onu bilemem ama
elli gram için verdiğiniz fiyat farkına değmez ama karbonun daha sağlam olduğu gerçeğine o fiyat farkı değebilir. Tabii ki bu da bir bütçe meselesi.
<laughs> gramaj değmez ama kalite değebilir.
Evet, sağladığı güvenlik açısından değer.
Kaza gibi acil durumlarda pull yazan bu kemerleri anında çektiğinizde yan petler çıkıyor ve kafanız içerideyken çıt çıtlarını çıkarmadan çok rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Bunun olması da bence güven verici.
Umarım kullanma ihtiyacı duyulmaz. Bir de hemen söylemeye gerek yok ama söylemeden geçmeyelim. Bu güvenlik seviyesindeki evet bir kaskta tabii ki de Double D bağlantı var.
Double D. Bazıları kullanamıyor Double D. Olabilir.
Benim için Double D kullanmak mesela çok külfetli bir şey, çok zor bir şey. Pratik gelmiyor bana ama en güvenli versiyonu bu mu?
Hı?
Evet, maalesef bu.
Ben de ilk başta yapamıyordum. İki saat arıyordum, ediyordum falan. Alıştıktan sonra çok rahat. Yani eldivenle bile takabiliyorum. Sadece durmam lazım. <laughs> Ötekinde giderken de böyle kıt yaptınca takılıyor.
Evet, o biraz daha pratik oluyor. Bunu da böyle söylemiş olalım. Kask koku yapıyor mu?
O kadar çok hava alıyor ki koku yapamıyor. <laughs> Ne yapsın?
Aktal geldi aklıma.
<laughs>
Koklayıp yapmıyormuş dedi ya. <laughs> Ondan sordum.
BlackSheep MotoGarage'da inceleme serimizde Airoh Commander iki kaskını inceledik.
Sizler Airoh marka başka kasklar kullanıyor musunuz? Yorumlarda buluşalım.
Bu fiyata bu kask alınır mı? Deli misin sen? Ne yaptın? Eğer böyle bir düşünceniz de varsa yorumlarda buluşalım. Neden tercih etmemeliyiz bunu? Bunu da söyleyin lütfen. Ben kullanmaya devam edeceğim bu sürede. <laughs>
Siz kask seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Mesela bunları da tartışabiliriz. Umarım sizler için keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki incelememize kadar kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.
See you'lar.
See you'lar. Dur.
Şunu bir açalım.
Sen onu daha önce öyle mi açtın?
Evet.
Yırtmayacaksın aslan değil mi?
Hayır.
Tamam.
Heyecanlandırdın.
Dere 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 dere.
Senin parmağın büyükse, elin büyükse ben ne yapayım? Benim elim bebek gibi.
Burada inceleme çekiyorsun.
Tamam.
Alacak adam bilsin bunu.
Çok bana verdim ben buna. <laughs> Hmm.